İngiltere ve dünyadan gelişmeler. on beş Temmuz iki bin yirmi dört GIKDER Haber Bülteni. İçişleri Bakanlığı İngiltere'de kalmalarına izin verilen ancak daha sonra oturum kararları geri çekilen sığınmacılardan resmi olarak özür diledi. Büyük skandalda başvuranlara oturma izinleri gönderildikten sonra bu izinlerin iptal edildiği ortaya çıktı. Sığınmacılara onay mektubunun ardından gönderilen ikinci mektuplarda ne yazık ki sistemimizdeki teknik bir arıza nedeniyle yanlış bir izin verildi. Bu nedenle davanızın yeniden değerlendirilmesi gerekecek denildi. Yetkililer bu hatadan kaç kişinin etkilendiğini ise açıklamaktan kaçındı. İsrail ordusunun Gazze'nin Han Yunus kenti yakınlarında cumartesiden bu yana düzenlediği hava saldırılarında en az yüz kırk bir kişi katledildi. dört yüze yakın kişinin de yaralandığı saldırılarda hedef alınan yoğun nüfuslu El Mavasi bölgesi İsrail ordusu tarafından siviller için güvenli bölge ilan edilmişti. İsrail katliamına her zamanki gibi Hamas'ı bahane etti. Dışişleri Bakanı David Lammy, İsrail'e ve işgal altındaki Filistin bölgelerine ilk ziyaretini yaptı. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile görüşen Lammy, Gazze'de acil ateşkes çağrısında bulundu. Lammy, buraya ateşkes için çaba göstermeye geldim. Geçtiğimiz aylardaki can kayıpları korkunç, bu bir an evvel durmalı açıklamasını yaptı. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın.